Merhabalar sayın takipçilerim. Bağ evinden sonbahar havası. Şöyle lahanalarım harika. Şu güzelliğe bakın. Buraya da kıvırcık tohum ekmiştim. Kıvırcık tohumlarım da çok güzel oldu. Şimdi biraz sonra bunlardan biraz çekeceğim. Dikeceğim. Yerini hazırladım. Şöyle burada da maydanoz ekmiştim. Maydanozlarım da fırça gibi bitmişler. Şöyle kıvırcıklarımızı dikmeye başladık. Şöyle sık sıklar olanlara çekeceğim aralarından. Ekersen oluyor arkadaşlar. Ekmesen olmuyor. Taze taze dalından koparıp yemek inanılmaz güzel. Şimdi bunları yeterli çektim. Bunları şimdi dikeceğim. Burası da ıspanaklarım. Ispanaklarım da fırça gibi oldu. Gayet güzel. Bu da diğer lahana bahçem. Coşmuşlar. İnanın çok harika olmuş hepsi. Şu güzelliklere bakın.
Bu kısma da yeni ektim lahana, karnabahar, mor lahana. İnşallah bunlar da olacak. Burası da diğer lahana bahçem. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Böyle bir güzellik yok. Çıtır çıtır. Şu güzelliğe bakın. Coşmuşlar, coşmuşlar, harikalar. Şimdi sizlere Ekim ayında kabak olur mu? Oluyor arkadaşlar. Hala üzerinde kabak var. Şimdi sizlere kabağımı göstereceğim. Şu kabağın güzelliğine bakın. Bir tane şurada var. Küçücük. Hatta iki tane var orada. Bir tane de şurada vardı. Gördüğünüz gibi halen kabak oluyor. Maşallah, sübhanallah. Şu güzelliklere bakın. İşte bahçenin bereketi başka. Evet arkadaşlar. Şöyle sırıkları da söktük, fasulye sırıklarını. Şöyle üzerinde yeşil olanlar vardı. Onları da bıraktım. Şöyle üzerinde yeşil olanlar var. Bunları bıraktım. Bir hafta falan dursun bakalım dedim. Belki de küçük küçük fasulyeler var üzerinde. Belki de tekrar fasulye verir. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basın. Abone olun arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Şöyle küçük küçük de fasulyeler var üzerinde. Burada domateslerim halen var. Hava çok güzel. İnşallah kızarır. Pembe domates. Üzerlerinde domates var. Burada biberlerim. Biberlerimde de halen biberlerim vermeye devam ediyor. Görmüş olduğunuz gibi. Yiyecek kadar çıkıyor yani. Ekim ayındayız. Ekim ayında hala biber alabiliyorum. Kendi ihtiyacımızı görecek kadar biberlerimiz var. Şu güzelliğe ne dersiniz arkadaşlar? Şu güzelliğe bakın. Salkım salkım çeri domatesi kızarmayı bekliyor. Şu güzelliklere bakın.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.